Ay alsın bu saatten sonra patlıcanlarla oyun oynasınlar. Alsın.
Lütfen.
Kalbim güm güm atıyor, bayılacağım ya da senin kafanı bardakla yaracağım, buradan hastaneye gideceğiz.
Geliyorum karıcığım, geliyorum karıcığım, geliyorum.
Ya da Kartal Adliyesi'ne gideceğiz.
Geliyorum. Son bir dakika, son bir dakika.
Yemin ediyorum bak. Bak sana yemin ediyorum ya Kartal'a gideceğiz adliyeye ya da katil olacağım ben gideceğim.
Tamam, son bir dakika. Tamam, bir dakika.
Ya bu bugün bugün şey mi böyle psikolojimi oynamak, sen buraya beni niye getirdin ya?
Ali Bey şoförüm. Bakın organik olduğu şuradaki.
Dengemle oynamak için mi?
İş konuşuyoruz.
Bu adam nereden çıktı şimdi? Bu niye oturdu buraya?
İlay, e, Ali abi bizim bir fotoğrafımızı çeker misin de?
Söyle.
Telefonunu ver Ali abiye.
Şoförüymüş.
E şoför onun yanında oturur. Para maaşı ben mi veriyorum benim yanıma oturdu?
Ee, Ali abicim bizim bir fotoğrafımızı çeker misin acaba?
Hay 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 hay.
Benim telefonum yanımda yok. Sen kendinden çek, bana atarsın. Patrona göndereceğiz.
Ali abi biraz yaklaşın de, biraz yaklaşın de.
Samimi bir poz olsun de.
Biraz yaklaşın.
İlay uzat elini Mehmet'e. Uzat elini, o da onu. Ne?
Anlaşmış gibi el sıkışın de Ali abi.
Anlaşmış gibi el sıkışın.
Hı, hayırlı olsun. Sağ olun.
Ha ha ha.
Çok yakıştınız.
Bülent Ersoy'la Recep İvedik.
Hayırlı olsun.
Çok yakıştınız.
Çok yakıştınız.
Sağ olun.
Ee, Ahmet, biz şimdi bir daha buluşacak mıyız de İlay Hanım'a?
Biz tekrar buluşacak mıyız iş konusunda?
Ee, tabii ki de buluşacağız. Artık beraber çalışıyoruz. Artık birlikteyiz.
Anlaştım. Hı hı, hı hı.
Sık sık buluşacağız.
Evet. Bütün telefonlarım var sizde değil mi?
Tabii, tabii ki hepsi var.
Tamam.
Başvururken vermiştiniz.
Ha, tamam o zaman hepsi açıktır.
Hepsi var.
Hepsinden ulaşabilirsiniz.
Hepsi var. Hı hı.
Ee, ben bunların hepsini satacak mıyım da Ahmet?
Ben bunların hepsini satacak mıyım?
Ya ben kafayı yiyorum ya da mahsus yapıyorlar.
Tabii ki.
Anladım.
Tabii.
Satarız.
Şimdi o zaman bir deneme yapalım de şey İlay.
Tamam. Ee, peki o zaman bir deneme yapalım Ahmet Bey sizinle. Şimdi burada bunu eşinize de satmaya çalışın.
Hı hı. Ablacığım.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Bir şey diyeceğim o.
Bak bu patlıcan organik.
Ya oğlum dengesiz misin lan sen?
Al kır. Patlıcan.
Dengesiz misin?
Patlıcan patlasın senin kocan de.
Patlıcan patlasın senin kocan.
Al patlıcan. Kolalı patlıcan oldu. Al. Kapak olsun sana. Ya Ahmet şuraya otur Allah'ını seversen. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ya Allah rızası için ya. Ya çıkıp gidelim ya otur ya. Bu nedir ya?
Al.
Ya sen niye böyle yapıyorsun? Bak ben de nor anormale döndüm.
Tamam iş iş yapıyoruz burada.
İş. Gel kalk köye gidiyoruz tarlaya.
O patlıcanı, bak o patlıcanlı bardak var ya Ali abi, ona sanki içiyormuşsun gibi, <laughs> anladın mı?
Dedemin tarlalarını ek. Allah Allah, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Psikolojim Allah Allah oldu ya. Mahsus mu yapıyorum?
Patlıcanımı şerefe kaldırıyorum.
Patlıcanımı şerefe kaldırıyorum. Herkesin şerefine.
Şeref.
Ben aklımı mı oynatıyorum yoksa mahsus mu yapıyorum? Bir şeyler oldu.
Hayatım işte her şey olur.
Hayatının da, senin Çek. Organiklere bak bak bak. Ne oluyor? Yemek olur mu bunlar? Alan eve gidip götürelim bari. Abi sen nereden geldin? Allah aşkına tombaladan mı çıktın?
Hanımefendi neden gergin?
İlay Hanım'ı mı kıskanıyor de?
İlahi Hanım'ı mı kıskanıyor?
Nereden geldin buraya? Ne diyorsun abi?
Evet, gergin normal.
Kıskançlığı da aştı bu şimdi.
İlahi Hanım'ı kıskanmasın.
Kıskançlık da değil bu. Bu, bu anormalleşti. Sağlığa bağladı.
İlhan, İlhan Hanım'ın çevresinde erkekler pervane gibi.
Gelirken bir şey yoktu. Ya İlhan, İlhan Hanım da Alev Hanım, her ne hanımsa hanım. Hanım manım beni bağlamaz.